Hellenistik dönemde Seleukos ve Ptolemaios krallıklarının baskısı altında kalan Perge'nin, M.Ö. 3. yüzyılın sonu, 2. yüzyılın başlarında savunma sistemleri inşa ettiği ve sonrasında da aşağı kentte yeni anlaşmaların başladığı düşünülmektedir. Roma İmparatorluk dönemi boyunca gelişen Perge kenti, güneydeki düzlük alanda yayılmıştır. Giderek zenginleşen Perge aristokratlarının Roma İmparatorluğu'yla kurduğu yakın ilişkiler sayesinde kent, İmparator Vespasianus'a duyduğu bağlılığı en üst düzeyde yansıtmış, karşılığında da Perge'ye imparatorluk kültü kurma hakkı verilmiştir. İmparator aynı zamanda Pamfilya'yı Likya ile birleştirerek bu iki bölgeye ortak bir eyalet statüsü kazandırmıştır. Araştırmacılar bu büyük eyaletin yönetim merkezinin Perge olduğu görüşündedir. Perge korunaklı akropolisi, zengin tarım arazileri, limana geçiş veren nehir bağlantısı, ünlü Artemis kültünü barındırması ve nihayet Roma İmparatorluk döneminde kente ayrıcalıklar tanıyan Neokoros unvanını elde etmesiyle sürekli büyümüş ve gelişmiştir. Milattan sonra 3. yüzyılın ikinci yarısından itibaren imparatorlukta baş gösteren iç isyanlar, bozulan dış siyasetle Roma ordularının Part, Sasani ve Gotlarla giriştiği savaşlarda Pamfilya önemli bir geçiş noktası olmuştur. Bu dönemde Perge, askeri açıdan büyük bir önem kazanmış ve Romalı askerlere lojistik destek sağlamış, İmparatorluğun savaş kasası geçici de olsa Perge'ye nakledilmiş ve nihayet Perge'ye Pamfilya'nın metropolisi unvanı verilmiştir. Perge, milattan sonra 4. ve 5. yüzyıllarda Roma ve daha sonra Doğu Roma İmparatorluğu için önemini muhafaza etmiş, milattan sonra 7. yüzyılda Arap akınları sonucu kurulan ve askeri bir örgütlenme olan Tema sistemi içinde en başlarda Anatolikon, hemen sonra milattan sonra 10. yüzyıla kadar Kübirayton temasına bağlanmıştır. Bölge geneliyle Perge, 1207'de Selçukluların, 1300'de Hamidoğulları'nın ve son olarak 1422'de Osmanlıların eline geçmiştir.
Merhaba, Anadolu Arkeolojisi'nde burada bulunan yazıttan anlaşıldığı gibi Pamfilya'nın yüce kenti Perge ile devam ediyoruz. Bugün ilk sırada bu muhteşem Severus Çeşmesi var. 2000 sene önce burada dursaydık tabii bunu böyle görmeyecektik. İki katlı heykellerle süslenmiş, olasılıkla boyanmış muhteşem bir anıtsal çeşme ve hemen yanında yine belki de Anadolu'daki en güzel hamamlardan olan Perge Hamamı. Geçelim Perge Hamamı'nı beraberce inceleyelim.
Kent girişinde, yuvarlak kuleli kapının batısında güney hamama bitişik, birbirinin devamı gibi görünen iki anıtsal çeşme yapısı yer alır. Yaklaşık 15 metre uzunlukta, 3 metre genişliğindeki iki katlı planlanmış anıtsal çeşmenin korunan yüksekliği 8 metredir. L planlı çeşmenin nişler içinde heykellerle süslenmiş duvarı önünde açık bir havuz yer almaktaydı. Çeşmenin alınlık kabartmaları ele geçen heykellerle beraber Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir. Alınlıkta Artemis Pergaia, Üç Güzeller ve Afrodite kabartmaları yerleştirilmiştir. Çeşmeye ait yapı yazıtlarından anıtın İmparator Septimus Severus, eşi Yulia Domna ve oğulları Geta ve Caracalla'ya adandığı, ele geçen bir başka yazıta göre de çeşmenin Artemis rahibesi Suriye kökenli Aurelia Paulina tarafından yaptırıldığı anlaşılmıştır. Yuvarlak kuleli Hellenistik kent kapısının batısında bulunan Güney Hamam, yan yana dizili 5 mekan, bu mekanların kuzeyinde yer alan palaestra, konferans ve sanat salonu gibi toplam 9 mekandan oluşan bir hamam gümnasyum kompleksidir. Yapının ilk evresi, kentin pek çok ayrıcalıklar kazandığı İmparator Vespasianus dönemine, milattan sonra 69 yılına tarihlenmektedir. İlk evrede Hellenistik sur duvarının dışında kalan hamam, milattan sonra 2. yüzyıldan sonra kuzeydeki Hellenistik sur duvarlarına doğru genişletilmiştir.
Roma İmparatorluk çağında anıtsal ve görkemli yapılara giriş sağlamak için böyle yine anıtsal kapılar yapılırdı. Bunlar işlevsellikten ziyade görsel amaca hizmet eden kapılar ve bunlara propilon deniyordu. Çünkü bakın tek sıra sistemi var. Bu eğer 3 sıralı olursa propileia, eğer dörtlü sistem olursa Afrodisyas'taki gibi tetrapilon deniyor. Şimdi biz bu anıtsal kapıdan geçerek hamamın palestrasına doğru ilerleyeceğiz.
Antik Yunan ve Roma döneminde fiziki aktivite ve hijyen bir arada hep düşünüldüğünden hamamların mutlaka bir palestrası ya da gümnazyonu olurdu. Mutlaka demeyelim ama çoğunlukla olurdu. İşte arkamda bir palestra görüyorsunuz. Palestra neydi hatırlayalım. Burada spor aktiviteleri yapılıyor ve daha çok güreşle ilgili aktiviteler. Hemen palaestranın yanında bir apoditeryum, bir soyunma odası ve onun yanında bir açık havuz ve ondan sonra da hamama geçiliyor. Gerçekten çok güzel bir düzenleme. Apoditeryumda ilginç bir detay var. Onu da görelim. Burası soyunma odası ama bunun tam ortasında böyle bir yuvarlak, bu binaya ait olmayan bir yapı var. Bunları biz bu hamam gibi, agora gibi yapılarda çok sık görüyoruz. Doğu Roma ya da Bizans dönemine ait kireç ocakları. Niçin hamamlarda, agoralarda görüyoruz? Çünkü işte buradaki heykeller artık o pagan bitip de Hristiyanlık başlayınca kullanılmıyor. İşte hem hamamlardaki hem agoralardaki mermer heykeller, hamamların o duvarlarını süsleyen mermer kaplamalar bu kireç ocaklarında eritilerek kireç haline dönüştürülüyor. Ama Perge Hamamı'nın o çatısının bir deprem sonucu çökmesiyle o moloz altında kalan heykeller sağlam ele geçti ve bugün Antalya Müzesi'nde sergileniyor.
Yüzden fazla heykelin ele geçtiği Perge'de bir heykeltıraşlık atölyesine net olarak rastlanmamış olsa da, araştırmacılar Perge heykeltıraşlığında özgün tiplemelerin varlığının ve bir ekolü hatırlatan ortak çizgici sert üslup kullanımının bir heykeltıraşlık okuluna mal edilebilecek bulgular olduğu kanısında birleşir. Roma İmparatorluğu'nun milattan sonra 2. yüzyıl sanatında heykelmanya olarak anılan çılgınlık boyutuna varan heykel üretim sürecinin yansıması olarak Perge Güney Hamamı'nda açığa çıkarılan 9 mekanda parçalı ve tam olmak üzere 60'ın üzerinde heykel ele geçmiştir. Onarılarak tamamlanılabilen eserlerin tamamı Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir.
Bu hamamlara girerken merak ederler hep misafirler, ne kadar kalın duvarlar diye. Bu Roma çağının işte hep bahsediyoruz, bu beşik tonoz mühendislik harikası hamamlarla da uygulanmış ve çok geniş açıklıklar büyük taş tonozlarla kapatılmış. İşte bu kalın duvarlar hem izolasyonu sağlıyor hem de yukarıdaki ağır o üst yapıyı taşıyor. Hamamın şimdi frigidarium denilen soğukluk bölümündeyiz. Eğer canınız açık hava havuzu istemiyorsa burada bir tane de kapalı havuz var. Bu yapının üstünün tamamen beşik tonozla örtülü olduğunu hayal etmemiz lazım. İşte o tonozlar depremlerle yıkılmış ve burayı doldurmuş. Duvarlarda yine delikler görüyorsunuz, hep anlatıyorduk. Bunlar bir zamanlar mermer plakalarla kaplanmış ki altlarda hala görülüyor. Tabii ki bu mermerler sökülmüş, kireç ocaklarında aynı heykeller gibi biraz önce bahsettiğimiz eritilerek kireç yapılmış. Yerlerinde mermer döşemesi bile hala görünüyor. Tabii frigidarium olduğu için bir ısıtması yok ama hemen yandaki ılıklık ve sıcaklık bölümlerinde hipokao sistemi var. Gidip onları da görelim. Anadolu arkeolojisinin ilk bölümlerinde Arikanda'da hipokao sistemini anlatmıştık. Burada hakikaten güzel bir örneği var. Çünkü genelde diyoruz ki işte hamamın alttan ısıtılıyor. Siz buharın içinde gezmiyorsunuz. Bakın burada orijinal taban döşemeleri de çok net olarak görünüyor. Yani siz burada hamamda gezerken bunları görmüyorsunuz. Bunun içinde sıcak hava dolaşarak hamamı ısıtıyor. Peki ılıklık ve sıcaklık diye iki ayrı bölüm var. Tepidaryum ve kaldaryum. Isı nasıl ayarlanıyor? Tabii ki bir düğme yok. Hani çevirde burası işte 28 olsun, burası 42 derece olsun gibi. Külhan dediğimiz ateşlik Hemen sıcaklık bölümünün yanına yapılıyor ve ilk sıcak hava önce orada dolandıktan sonra bu kanallardan gelip biraz daha ılımış olarak ılıklık bölümüne geçiyor ve iki oda arasında belirgin bir ısı farkı oluyor. Genellikle biz hamamlarda bu yuvarlak sütunlardan yapılan hipokavs sistemi görürken Perge'de biraz farklı yapıp dikdörtgen şeklinde yapmışlar bu sistemleri. Şimdi de buradan sıcaklık bölümüne geçelim. Bakalım orada neler yapmışlar. İşte biz kazılardan önce gelseydik buraya aslında hamamın bütün bölümlerini bu şekilde görecektik. İşte Arif Müfit Mansel ve Jale Hoca'yı ve Haluk Abbasoğlu ve ekibini bir kez daha anıyoruz. Tabii bunlar daha çok eski dönemde yapıldı. Hani şu koca koca bloklar 1950'lerin 60'ların teknolojisiyle kaldırılarak bu devasa 3 bölüm açıldı. Burası da olduğu gibi bırakıldı ki yani kazılardan önce ve sonraki durum anlaşılsın. Tabii Perge Hamamı'nın güzel bir şansı diyelim. Hep bunu söylüyoruz Anadolu arkeolojisinde. İşte antik dönemdeki şanssızlık arkeologların şansı oluyor. Bu çatının olduğu gibi yıkılması sayesinde buradaki heykeller alınıp götürüp ocaklarda eritilmeden bu yığının, molozun altında kalmış ve böylelikle Antalya Müzesi'ni çok zengin heykel koleksiyonunu oluşturuyor. Sıcaklık bölümünde değişik bir hipokavs sistemi görüyoruz bu sefer. Kemerli yapılmış. Bu kemerli yapılması tabii daha sağlam olmasından ziyade daha geniş alan bırakılarak daha çok sıcak havanın gezmesi amaçlanmış ki bu şekilde ısı da daha yüksek seviyelere çıkartılabilmiş. Bir de hep merak edilen bir konu var. Bu hamamlarda hani erkek kadın karışık mı kullanıyordu, ayrı mı kullanıyorlardı? Aslında dönem dönem değişiyor. Yunan döneminde hamamlar daha küçük olmakla beraber genellikle karışık kullanılıyordu ki Romalıların bu konuda biraz daha tutucu olduğunu biliyoruz. Roma döneminde de bu hamamlar karışık kullanılmış olsa da farklı günler, farklı saatlerde de kullanıldığı uygulamalar var. Hatta İmparator Hadrianus'un mesela bir dönem erkek kadın hamamların ortak kullanımını yasaklamasıyla da ilgili bir kararı var. Şimdi Perge hamamlarını bırakıp buradan Perge'nin muhteşem Sütunlu Caddesi'ne devam edeceğiz.
Perge kentinin ana caddelerini kuzey-güney ve doğu-batı doğrultulu, kuzeyde birbirini keserek kavşak oluşturan ve kenti dört kısma ayıran iki sütunlu cadde oluşturur. Şehrin bel kemiği olan sütunlu cadde, Helenistik kapıdan başlayıp Akropol eteğindeki Kuzey Çeşme'de son bulur. Yaklaşık 300 metre uzunluğundaki caddenin ortasında 2 metre genişliğinde bölmeli bir su kanalı, her iki yanında ise mozaikli üstü kapalı sütunlar ve dükkanlar yer alır. Kamu yapıları ana arteri oluşturan caddelerin iki yanı boyunca izlenebilse de, yoğunlaşma güney ve kuzeybatı kapıları yakınındadır. Sivil mimariye ait konutlarsa kentin doğusuna konumlanmıştır.
Antik dönemde pek çok yerde tabii ki bu sütunlu caddeleri görüyoruz ama Perge'deki sütunlu cadde gerçekten de son derece etkileyici. Ta Akropolis'ten başlayarak bütün şehri bir ana arter şeklinde kat ediyor. Ve yine hemen Akropolis'in altında bulunan çeşmeden gelen suyla tam ortasına bir su kanalı yapılmış. Onun üstünden su akıyor ve bu kanalın altından da bu sefer şehrin lağımı drene edilmiş. Yani ne kadar muhteşem, akıllıca bir düşünüş. Hemen iki yandaki stoalar, dükkanlar ve sonra evlerin bütün kanalizasyon sistemi bu ortadaki yere verilmiş ve yer yer tıpalarla kontrol edilerek su aşağıdan drene edilerek şehrin dışına kadar gönderilmiş. İşte biz bu sütunlu caddeyi takip ederek son yıllarda yeni kazılan ikinci bir sütunlu cadde ve Karakalla Çeşmesi'ne buradan devam edeceğiz ama elbette giderken yolda bazı ilginç detaylar da göreceğiz. İşte bu kentin tam orta yerindeki su kanalı. Bakın burada da tapa yeri görünüyor. Yani burada temiz su akıyor. Bu su kirlendiği zaman bu tapa açılarak o kirli su aşağıya tahliye ediliyor. Kanalizasyonla beraber şehir dışına çıkıyor.
Böyle görüyorsunuz yer yer setler yapmışlar ki aslında bu setleri bugün DSİ de yapıyor. Yani çok aşırı yağmurlarda su taşkın şeklinde akmasın diye bunlar onları bir engelliyor. Ama burada mesela küçük bir şelale oluşturmak üzere meyilli bir taş yapmışlar. Su buradan akarken hem hoş bir ses çıkartıyor hem de bir şelale görüntüsü veriyor. Tabii bu sadece bir süs havuzu değil. Demin bahsettiğim gibi iki yanda dükkanlar var, evler var. Oradan dükkanlardan insanlar gelip bu suyu alıyorlar, işte dükkanlarını yıkıyorlar vesaire. Çok ilginç bir şekilde 1990'lı yıllara kadar görebildiğimiz Antalya'nın Atatürk Caddesi ya da Palmiyeli Cadde olarak bilinen caddede aynı Perge'den esinlenerek yapılmış. Ortasında bir su akıyordu ki 80'li yıllarda ben hatırlıyorum esnaf gider oradan suyu alır, dükkanlarını önüne döker ve yıkarlardı. Yani tarihin, geleneklerin böyle binlerce yıl devam etmesini görmek gerçekten çok hoş. Tabii biz Anadolu'da hangi kente gidersek gidelim çoğumuz bilmesek de oranın mutlaka dünyaya mal olmuş bir ilim insanı vardır. Ve Perge'de de işte böyle Pergeli Apollonios diye bir matematikçi, daha doğrusu geometri uzmanı ve astronom yetişmiş. Çok kişi belki duymadı ama bu Apollonios oldukça başarılı bir bilim insanı. Öklit ve Arşimed'in çıkarttığı kanunları geometride geliştirerek analitik geometrinin icadından önceki konumuna kadar getirmiş. Bugün kullandığımız elips, parabol, hiperbol gibi terimlerin açıklamalarını o gün yapmış ve biz bugün hala onları kullanıyoruz. Ve astronom dedik, gezegenlerin güneş etrafındaki dönüşlerini eksantrik dairelerle açıklamaya çalışmış. Ne yazık ki çok tanınmıyor Pergeli Apollonios ama bundan sonra umarım daha çok tanınır. Elimizde fazla bir bilgisi yok ama ona yapılan atıflar var. Perge'nin bir de tabii ki Anadolu kentlerinin olmazsa olmazı bir ana tanrıçası var. Onun hakkında da gelin gidip biraz konuşalım.
Anadolu'da olup da dediğim gibi Anadolu ana tanrıçasının bir kültü olmaması mümkün değil. Strabon, antik coğrafyacı, bize anlattığına göre Perge'de işte Artemis Pergaia adına yapılmış bir tapınak var. Diyor ki bu çok görkemli bir tapınak ve Efes Artemis Tapınağı'ndan ki dünyanın 7 harikasından bir tanesi aşağı kalır yanı yok diyor. Ama Aksu'nun alüvyonları bu tapınağı bir yere gömmüş. Burada süren, yıllardır süren kazılarda bu tapınağın yeri bulunamadı ama Artemis Pergaia'nın birçok betimlemesi var. Sikkelerde var, kabartmalarda var, işte burada üstünde var. Hep anlatıyoruz, görüyorsunuz. Bu Anadolu ana tanrıçası 1. binde yani Yunan-Roma döneminde Artemis adıyla, Afrodit adıyla, Demeter adıyla anılsa da ikonografisi değişmiyor ki bunun zaten Luvi kökenli olduğunu bize yazıtlar da söylüyor. Luvice adının Vanessa Peri yani Pergeli Artemis olarak geçiyor. Hemen onun iki yanında iki sütunda daha kabartmalar görüyorsunuz. Onun solumda duran kentin efsanevi kurucularından Mopsos ve diğeri de Kalkas. Perge'nin elbette ki Hristiyanlık tarihi de son derece önemli ve kentte birçok kiliseler var. Bu küçük kilise, büyük bazilika gibi. Ama kentin Hristiyanlık tarihi bakımından çok önemli iki ziyaretçisi var. Milattan sonra 67 yılında Aziz Paulos ve Barnabas buraya geliyorlar ve Aziz Paulos Hristiyanlığa yaptığı ilk vaazını Perge'de veriyor. 7 kiliseden biri değil ama Aziz Paulos'un ilk vaazını verdiği yer olarak Perge'de Hristiyanlık tarihinde önemli bir yer tutmuş ki daha sonra zaten Perge metropolisi de var, yani bir metropolis oluyor Hristiyanlık döneminde.
Perge Antik Kenti'nin zenginliğini belki bugün bizim aklımızla idrak etmek biraz zor. Yani Efes gibi, Bergama gibi böyle bir krallık değil, bilinen bir yer değil. Ama işte 3 bölüm Perge'yi gezdik. Tabii ki birçok yapısını göremedik, yani vaktimiz yetmedi. Ama iki tane devasa hamam, sayısız anıtsal çeşme, ana bir büyük sütunlu cadde ve onu kesen doğu-batı doğrultusunda ayrı sütunlu caddeler. Binlerce diyeceğim kadar artık hani abartı olmaz muhteşem heykelle bu zenginlik nereden geliyordu? Elbette ki bu zenginlik işte Kestros ya da Aksu Irmağı'ndan. O ırmak çünkü Perge'yi hem içe doğru bağlıyor ki orada Pednelisos gibi, Silyon gibi kentler var. Ta Sagalassos'a kadar uzanan bir ana arter var nehir gitmese de. Yani o İç Anadolu'nun bütün zenginliğini ve varlığını işte getirip burada Akdeniz'de limanıyla buluşturarak tabii ki son derece zeki bir yönetimle burada binlerce yıl diyebiliriz Perge varlıklı olarak yaşamış.
Perge'de son yıllarda yapılan çalışmalarda Batı Caddesi'nin sonunda Kuzey Hamam'a bitişik ve Batı Kapı'nın güneyinde eksedra tipli bir çeşme yapısı ortaya çıkarılmıştır. Üç basamaklı bir podyum üzerine oturtulmuş yapı, olasılıkla iki katlı planlanmıştır. Çeşme yapısının önünde 7 metre çapında, 2,5 metre derinliğinde yarım daire planlı bir havuz bulunmaktadır. Roma İmparatorluk dönemi Perge'sinin sanatsal görkemini bir kez daha hatırlatan yapıdan oldukça iyi durumda korunmuş 13 heykel ele geçmiştir. Helios, Selene, Asklepios, Afrodite ve Dioskurlar gibi farklı tanrı ve tanrıçalara ait olan bu heykeller, kendileri için ayrılmış özel bir sergi salonunda ziyaretçisiyle buluşmaktadır.
Batı kapısı artık kentin bizim için son durağı. Bunun arkasında nekropol alanları var ama o Perge'nin muhteşem lahitleri çoğu burada değil. Burada olanlar da kapalı, gömülü. Onları bir sonraki bölümde Antalya Müzesi'nde sizinle buluşturacağız. Hoşça kalın.
<laughs>